Neden aynı döngülere takılıyorsun biliyor musun? Çünkü zihnin, bedenin ve enerjin aynı programı tekrar tekrar çalıştırıyor. Sen değişmek istiyorsun ama sistemin eski alışkanlıkları yeniden üretiyor. Holistik gelişim tam da burada devreye giriyor. İnsan sadece zihinsel bir varlık değil, duygu, beden ve enerji bütünlüğümüzün birer parçalarıdır. Düşündüğün şeyler duygularını etkiler, duygular bedenini. Bedenin ise enerjini belirler. Bu döngü tekrarlandığında hayatında da aynı senaryolar tekrar eder. Holistik yaklaşım sana şunu öğretir. Sorunu çözmek için semptomları değil, o semptomları oluşturan kök nedeni fark etmelisin. Bu kök neden bazen bir duygu, bazen bir inanç, bazen de tıkanmış bir enerji akışıdır. Modern nörobilim de bunu doğrular. Sinir sistemi düzenlendikçe zihin daha net çalışır. Beden gevşer, enerji akışı dengelenir. Bilinç yükselmeye başladığında ise döngüler kırılır ve sen yeni bir gerçeklik oluşturmaya başlarsın. Holistik gelişim zihnini güçlendiren, bedenini sakinleştiren, enerjini düzenleyen ve farkındalığını artıran bir dönüşüm yolculuğudur. Kısacası döngüleri kırmak için bütününü fark etmen gerekir.